Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün P U B G New State'te en iyi genel ayarları göstereceğim ve ayarların ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi hemen videoya geçelim sizi fazla bekletmeden. Bu arada kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız çok sevinirim. Hasta halimde video çekmeye çalışıyorum. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Burada göstereceğim bir şey yok. Hani sunucu zaten bir izleyiciye izin veren falan. Grafiklere geçtim, oynanış. Şimdi ses takipçisi ne demek? Ve ne işe yarar? Ee, arkadaşlar bu sesin nereden geldiğini gösteriyor. Mesela ateş ediyorlar ya, hangi yön? Haritada gösteriyor sizin. Bunun etkinleştirilmiş olması gerekiyor hani. Devre dışı bırakmayın bunu. Simge ses takipçisi ise şey gösteriyor. Mesela adam araba mı? Çıkan işaret araba mı? Yoksa ateş ediyorlar mı? Susturucu ateş ediyor. Bunu gösteriyor. Bu diye devre dışı bırakmayın. Bu da etkinleştirin. üç D H U D, yani e, hani savaşırken falan da oyunun genel anlamda şurada şey çıkıyor ya, şurası, tam şuralarda. Mermi şeyi, işte kaç mermi kaldı, şarjörde kaç tane mermi var, onu gösteriyor ya. Bu eğer isterseniz bırakabilirsiniz, istemezseniz bırakmayabilirsiniz. Engellenmiş L O S uyarısı, bunlar uyarı, bu da açık kalsın. İyileştirme aracının anında kullanımı size akıllı bir öneri sunuyor. Mesela çarktan çark bu. Akıllı ne sürüyor desem yanlış olur. Çark. Hani elinizi basıp şöyle kaldırıyorsunuz ya. Hani şey için. Hastayım arkadaşlar, tam konuşamıyorum, kusura bakmayın bu arada. Ee, basılı tutup hani kaydırıyorsunuz ya yukarı. İşte mesela kit için basılı tut yukarı kaydır. İşte ağrı kesici için basılı tut sol üstte kaydır. Onun gibi şeyler için bu kullanırsanız işinize yarar. Daha kolay, yani savaş alanında falan daha işinize yarayabilir. Ee, öneririm yani. Otomatik takip, uçaktan atlarken ilk başta otomatik olarak size büyük ihtimalle bir numaraya yönlendiriyor. Yani direkt istemsizce bir numara takip ediyorsunuz. Devre dışı bırakabilirsiniz aynı. O kadar önemli bir şey değil. Dürbün hızlı slotu. Hızlı dürbün değiştirmek için bu. Şu ekranın şurasında falan çıkıyor. Dokunduğum bir yere bakarsınız. İşte altı x'ten hemen dört x'e, üç x'e ya da elinizde dürbün varsa e, lazerden direkt altı x'e falan hızlı, hızlı, geçiş, hızlı geçiş yapmanızı sağlıyor. Tavsiye ederim kullanmanızı. T P P, F P P, T P P, F P P değiştirme butonu. Hani işe çıkıyor hep burada, etkinleştirin bunu. Birinci şahısa ve üçüncü şahısa değiştirme butonu maç içinde. Ama sadece üçüncü şahısta gelir. Birinci şahıstan üçüncü şahısa geçemezsiniz çünkü. Kontroller. Klasiksin ayarlarında üsttekiler. Parkur.
Bir dakika, bu ne? Ha, bu atlama şeyi için, pardon, özür dilerim. İşte atlamak ya da zıplamak için e, tuşları ayırabilirsiniz. Ayırmayın bence, aynı kalsın. Gözetle dediği dikiz ateş P U B G'deki sağa ve sola eğim için. Yani başınızı sağa sola eğdiriyorsunuz ya, o. Bu size hangi işinize gelirse ona göre seçin. Gözetlerken otomatik dürbün seç diyor. Geç, buna geç diyor. Başınızı eğiyorsunuz ya. Ben etkinleştirdim onu, tavsiye ederim de. Başınızı eğdiğiniz an hemen direkt dürbün alıyor. Yani X'den dürbününe geçiyor. Yani biraz dürbünle uğraşmıyorsunuz. Yuvarlan, bu önemli. Ee, bu sizin istemesi zaten var olacak bir şey. Yani iptal edemiyorsunuz bunu. Eğer e, yuvarlan diye söyleyeyim, takla atıyor yerde hızlıcana. Zaten oynadıysanız biliyorsunuzdur. E, çömelmeye iki kez tıklamak da var. Ayrı butonlar da var. Ben ayrı butonları kullanıyorum. Çünkü T D M'de hızlıca iyi kalk yaparken de e, yuvarlanıyor, istemiyorum öyle. Ayrı butonlar olsun tavsiye ederim ben. Jiroskop, jiroskop zaten biliyorsunuz, telefondan sağa sola eğince ekrana dönmesi. Maalesef bana çalışmıyor. Her zaman alayım ama çalışmıyor. Telefon desteklemiyor. Bu jiroskop reverse, yani ters jiroskop P U B G'de gelmişti. Ekranı normal sağa döndür, yok. Aşağı indirince aşağı iniyor ya normalde eğimde. Ters yaparsan, yani bunu açarsan eğer, reverse yaparsan aşağı indiğinde yukarı kalkacak dürbün. Dürbün omuz modu bu şey. Ayrı butonlar derseniz hani omuz alıyor dürbünü, dürbünü, ay, kamerayı açarken. Hemen ayrı buton derseniz ekstra bir buton eklenir. Butonu birleştirirseniz dürbün, dürbün tuşuna basılı tutarak e, omuz moduna geçip, geçiş yapabilirsiniz. Ben butonu birleştirmenizi tavsiye ederim. Çok fazla buton daha çok kafa karışıklığı ve daha çok yavaşlık sağlayacaktır size. E, bunları söylemeye gerek yok. Direkt bunu şunu yapın. Bunlar çünkü o kadar önemli şeyler değil. Sana söyleyeyim de. Kamera dönmesini sağlar diyor. Bunları etkinleştirin. Ama ben etkinleştireyim hatta. Dönmek için işinize yarar. Nişan alma asisti, e, ota, e, nişan almasını yakınlaştır mesela. E, M dört yüz on altı falan sprey atarsanız mesela adamın tam kafasının tam dibine nişan alıyorsunuzdur. Bir süre sonra o kafasına gider mermi. Otomatik eğim sayesinde. Adama yavaş yavaş çeker. Ama o kadar da yani çok çekmez. Onun yüzde doksan, yüzde yirmilik, yüzde otuzluk bir çekim var. Yani yüzde yüz çekemez zaten. Sonra hile olur.
Tekli seri mod ateş mod, mod ateşi. Ee, bunu söyleyeyim. Hatta açayım şöyle okuyayım size. Lan, açıl lan. Allah Allah. Ha. Sabit hızla ateş etmek için ateş butonuna hızlı basılı tutun diyor. Ee, tekli ve seri modların otomatik ateş için bu. Devre dışı bırak ben tavsiye ettim. Ha, otomatik omuz silahı. Arkadaşlar bunu etkinleştirirseniz ateş ederken her zaman kamera omuz moduna geçer. Ama siz bunu devre dışı bırakın. Çünkü çok zor olur. Tavsiyem benim bu yönde. Zaten bunu zaten video çekmiştim. Böyle pub, normal e, eskiden P U B G'de vardı ya. Yani hiç dürbün omuza gitmiyordu. Direkt normal çekiyorsunuz. Onun gibi. Eğer bunu etkinleştirirseniz ama direkt omuz atıyor. Bu da işinize yaramaz sizin. Ben de ben öyle kullanmıyorum. Av tüfeği ateş modu. Bu, e, dokun diye ateşi dokunduğuna ateş ediyor. Bırak dediğin an tuşa basıyorsun. Bırak deyip eline tuştan çekince atacak. Ben YouTube video çekmesi ve böyle alıştığım için şu da aynısı. Keskin nişan tüfeği modu aynısı. Bırakmayı tercih ediyorum. Dokunmayı tercih etmiyorum. Hah, bu sizin en çok işinize yarayacak olan şey. Pinleri otomatik çek. Arkadaşlar bombayı elinize aldığında genellikle bekliyorsunuz yani elinizde. Bir süre sonra attığınız zaman pimi çekiliyor otomatik olarak büyük ihtimalle. Siz bunu otomatik çeki etkinleştirin. Çektiğiniz an elinizde bomba pimi çekilsin yani. Diğer türlü şey yapamazsınız yani. Mesela iki saniye kadar atayım yok bir saniye kadar atayım diye bir şey olmuyor. Ama etkinleştirirseniz eğer e, mesela altı saniyede başlıyor bomba, yedi saniyede son saniye kadar elinizde tutabiliyorsunuz. Diğerinde sınırsız tutabilirsiniz elinde. Yatay kamera mesela bunun olduğunu ben de bilmiyorum. Kameranın kaydı moduna göre hareket eder diyor. Anlamadım bunu. Geç. <laughs> Bu zaten şeylerin bildiğiniz şeyler. Hassasiyet de aynı şekilde. Almalar otomatik otomatik alma, etkinleştirin bunu. Zaten bunları biliyorsunuz. Ben bunu anlatmaya gerek yok. Açık kalsın. Tabancalar otomatik almasını istemiyorsanız eğer, ben istemiyorum. Tabancaları kendim alabilirim hani acil bir şey olduğu zaman diye düşünüyorsanız, ee, bunu devre dışı bırakın. Dürbünleri, daha iyi zırhları, çantaları filan otomatik alsın. Ses, ses düzeyi, müziği kıstım ben. Ee, bu kadar. Mikrofon, ses düzeyi, ses tutmak için bunlar. Bu da genel müzik. Özel efektler, e, hasar yiyince ha, ekranda hangi renk çıkması istiyorsanız, yeşil mi kırmızı mı? Ben kırmızı çıksın istiyorum çünkü daha belirgin bir renk. Ağaç çekince vurunca da bir kırmızı çıksın. Çünkü Mesela yere pustuğun zaman yeşil kan çıkıyor. Yeşil kanın adamın nereden çıktığını tam belli etmiyor. Ve de P U B G New State'te vurduğun an hemen bir ekrana gelip kapanıyor. Atış izi yani vuruş izi. Onun için kırmızı daha karlı ve daha çok değil. Dil de aynı şekilde. Dilinizi seçiyorsunuz yani Türkçe. E, buraları Türkçe seçin. En azından eşleşirken, eşleşirken falan zaten Türkçe adamlarla eşleşirsiniz. Tercih edilen bir ve iki dil aynı olamaz diyor. Tam İngilizce seç ya da boş kalsın. Adam gelmesin hiç. Ee, bildirimler, anlık bildirimler, gece anlık bildirimler filan, onları geçin. Yani ben devre dışı bırakayım hatta. Unutmuşum onları bak. Ne oluyor lan? P U B G New State bildirimler. Aa, tamam, izin ver, izin ver kanka. Onunla bir de uğraşma. Ya. Tamam kanka, izin veriyorum. Üşendim şu an düzeltmeye. Arkadaşlar oturum açmalarını, arkadaşlarının bir maçı olduğunu, arkadaşının lobiye döndüğünü mesaj alabilirsiniz bunları sağlayarak. Şunlarla. İndir dediği de ne var? Şuradaki şeyi kapatın. Kendi internetinizden yemeyin. Tavsiyem. Tabi internetiniz varsa, yoksa indirmek istiyorsanız da kendi internetinizden onu açarak indirebilirsiniz. Erangel haritası, istasyon yani T D M haritası ve eğitim haritası, bunları indirebilirsiniz. İstediğiniz zaman da şuradan silebilirsiniz. Hani telefona yer kalmasın. Mesela diyorsunuz ki ben hiç Erangel oynamıyorum, hiç istasyon yani T D M girmiyorum. Silebilirsiniz. E, telefonunuzda yer kaplamasın. Bu kadar. Ee, böyle. Şuradan bunu da almayı unutmayın bakın. Seviye ödülleri diyor. Burada size para veriyor ve gümüş şey de veriyor. E, tavuk madalyası. Onları da alın yani. Almışsınızdır büyük ihtimalle. Şuradan da hemen şunu göstereyim. Profil resmi, çerçeve, ünvan, isimlik. Oo, bu güzelmiş lan. Siz onu buna çalışayım ama neyse. E, rozetler ve bayrak. Bayrağı da buradan ayarlayabilirsiniz. E, başka bir şey kaldı mı? Bir saniye bakayım. Aa, yok. Bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup ve video like atarak bana destek olabilirsiniz. Hasta hasta video çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Nedir bu hal? Nedir bu hal? <laughs> Neyse. Ee, kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Kanala abone olun be. Hadi be. Cansın bak, bu kadar izlemişsin videoyu. Kaçıncı dakikasındasın videonun? Ben bakayım bir saniye. on ikinci dakika. Sen büyük ihtimalle on dakikası falan izlemişsindir. Yo. on ikinci dakika olmuştur lan. Olmuştur lan. Çünkü fazla boş yapmadım. Ve boş da konuşmam yani.
Bu kadar izlemişsin kardeşim. Kral. Bir abone ol. Lütfen. Bak emek veriyorum. Hasta hasta video çekiyorum. Desteklerini bekliyorum. Lütfen abone ol. <laughs> Çok boş yaptım. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Bay bay.